Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Kandemir. Uzun zamandan beri video çekemiyorduk. Ee, bu videomuzda ee, sıralama göreceğiz. Nedir bu sıralama? Ee, şöyle ki düşünün. Mesela burada etkinliklerle ilgili bir listelememiz var. Bunlarda yer değiştirdiğimiz anda, yeni bıraktığımızda, değiş, yenilediğimizde sayfayı, bakın ne oldu? Bireysel etkinlikler başta kaldı. İşte bu işlemi nasıl yapıyoruz? Normalde insanlar bu işlemi nasıl yapıyor? Sürükleyerek, bırakarak bu tarz işlemi nasıl yapıyor? Bunu göreceğiz. Ee, hemen vakit geçmeden başlayalım. Bunu kapat, kapatalım. Bunu jQuery'de, jQuery U I e, kütüphanesinde Sortable diye bir kütüphane var. Bunu kullanarak yapıyoruz. Sortable'a tıklayarım, tıklayarım, tıklayarak girelim. Bakalım neymiş. Şimdi temel işlev bu. Bakın gördüğünüz gibi yerlerini değiştirebiliyoruz. Artık e, ne yapmamız isteniyorsa burada, ne yapmak istiyorsak burada yapabiliyoruz. Tabi bunu tekrardan yenilediğimizde mesela burayı, bunlar aynı şekilde durmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye duruyor. Biz de bunun arka taraftaki işlemini yapmak için neye ihtiyacımız var? Bir database bağlantısına ihtiyacımız var. Oraya geleceğiz. İlk olarak view source deyip burada zaten bize çok açıklayıcı bir şekilde anlatmış. Hemen vakit kaybetmeden ben e, sort diye şey, sıralama diye bir tane e, klasörü açtım htdocs'umun altında. Burada bir tane H T M L file oluşturacağım. Index dosyası olsun hatta. Şöyle yenileyelim. Buna da sıralama diyelim. Enter'a basalım. Şimdi hemen bir tane U L L I yapısı yapacağım. Sort diyelim buna. Sortable diyelim. Artık ne plugin'in adı olsun. Ee, tab'a bastım. Devam ediyorum. Li çarpı beş diyorum. Ve böyle beş tane li yapısı bana kendiliğinden oluşturdu. Evet sistemi. Neyse, buna bilmiyorum ne diyelim. Mesela ee, list item bir diyelim. Şuna iki, şuna üç, şuna dört, şuna beş diyelim. Tamam. Daha sonradan buna da gelelim. I D verelim. Birer I D. Bunların neden vermek zorunda olduğumuzu söyleyeceğim. Rank diyorum. Sıralamanın sıralama demek bu. Ee, bunlar Sortable plugin'den gelen veriler bu arada. bir dedim. Bunlar da temsili olarak benim I D'lerim olsun. Bunlarla ilgili açıklamayı yapacağım. I D kısmı zorunlu bir kısım. Evet, şimdi diğer tarafa bakalım. Ne demiş adam arkadaş? Hatta ilk olarak görelim verimizi. Ne durumdayız diye. Localhost sıralama. Sıralama. Gördüğünüz gibi list item bu şekilde geldi. Tabi biraz daha hoş bir e, tasarım yapalım buna şeyle. E, stil verelim yani. Da sitedekini mi kullansak çok hoştu aslında o. Değil mi? Onu kullanabiliriz yani bence şuradaki. Bakalım arkadaş burada yapmış. Sortable diye I D vermiş. Da şey I D vermiş. Biz onu class'a çevirelim.
Şöyle yapalım. Tabii şunu da iptal edebiliriz. Evet, bakalım bizimki de ona benzer oldu mu? Olmadı. Ne yazık ki. Neden olmadı? Neden olmadı? Li sortable'ın içerisindeki li'lere baktığımda arkadaş bize bunu sağlamadı. Sortable, sortable, list style, bla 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 bla. Her hiçbir şekilde renk tasarımı yapmamış ki. O, o da diye sanırım U I state default buradan geliyormuş. Tamam, biz o zaman kendimiz yapalım. Şunu kaldıralım. Pardon. Sortable dedim. Diyorum ki margin sıfır piksel. Padding sıfır piksel. Ee, ondan sonra width, width iki yüz değil de üç yüz piksel olsun. Ondan sonra başka ne olsun? Başka ne olsun? List style, list style none olsun. Bakalım ne durumda şimdi arkadaş. Şöyle bir şey gözüküyor. Gayet iyi. Ve şimdi bunun içindeki li'leri birazcık sıralayalım. Yani hiza, e, şekillendirelim. Ne olsun bu da? Sortable li. Ee, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Mesela background color olabilir. Background color diyez F sıfır F sıfır F sıfır olabilir. Ondan sonra padding olabilir. Padding beş piksele on piksel olabilir. Dur bakalım nasıl olacak. Buton gibi bir şey olacak. Böyle büyük bir şey oldu. Devasa bir şey. Neyse. Margin bottom'da üç piksel verilebilir diye düşünüyorum. Ha, aynen böyle bir şey olabilir. Hatta bence bunun etrafına şey koyalım. Border bir piksel dashed, ondan sonra diyez altı yüz altmış altı birazcık koyu olsun. Aynen böyle. Şimdi arkadaşlar verilerimiz burada. Arkadaş bize demiş ki bak kardeşim demiş, ilk olarak jQuery yüklemen lazım. Daha sonra bu kütüphaneyi yüklemen lazım. Evet, aynen öyle. İlk olarak jQuery'yi kullanacağız. Çünkü bu U I kütüphanesi alt tarafta, iç tarafında jQuery'yi kullanıyor. Yeniledik. Zaten yenilediğimizde herhangi bir sıkıntı ile karşılaşmadık diye görüyoruz konsoldan. Bakalım, evet, herhangi bir sıkıntı yok. Güzel. Devam edelim. Arkadaş diyor ki ilk olarak gel diyor kardeş, sortable'ı al. İlk olarak yani bunu initialize etmemiz lazım. Bu neyi, neyi de sıralama yapmamız gerektiğini ilk olarak burada belirtmemiz gerekiyor. Yani sortable'ı hangi elemente sortable'ı kullanacağız dememiz lazım. İlk olarak hemen document ready'yi açarak bir tane fonksiyon oluşturalım. Ve bu şekilde sortable diyelim. Bizdeki class'ımız neydi? Biz U L elementini sırala içerisinde sortable yapabilir hale getirmek istiyoruz. Bunu yaptıktan hemen sonra bakın. Gördüğünüz gibi artık rahatlıkla yeri değişebilir hale geldi. Tamam, hiçbir sıkıntı yok artık.
Peki ben böyle yaptığımda, bu yeni, yenilediğimde bunun bu şekilde kalmasını nasıl sağlayacağım? Burası önemli bir nokta. Bunun için database'e ihtiyacım var. Hemen database'e gidelim, bir tane şey oluşturalım. New connection değil tabii ki de, pardon. Sağ tıklayalım. New database olsun bu. New database. Buna da diyelim ki sortable olsun. Karakter seti U T F sekiz olsun. Bu da U T F sekiz Turkish G olsun. Turkish G yapalım. Enter'a bastık. Tamam. Sortable'ı açtım. Table. Bir tane table oluşturuyorum. Ve buna diyorum ki I D. I D olsun. Type integer. Bla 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 bla. Primary key olsun. Ve auto increment'ını da yapalım. Güzel. Bir tane de ee, title olmasın da ya da title da olsun. Varchar böyle kalsın. Bir de rank olsun. Bu nedir rank? Sıralama. Ve bunun default'u mesela default'u sıfır olsun. İlk eklenen her zaman, yani eklenen her zaman başa gelsin gibi bir şey olacak bu. Default sıfır gibi bir şey. Tamam. Rank. Biz buradaki rank kısmına göre sıralama yapacağız. Peki bu rank nedir? İşte bu renk bizim normalde az önce kod içerisinde yaptığımız şurada renk var ya, buna denk gelecek. Şunlar da şu renk kısmı, yani bunu e, sortable plugin'i burada buraya okuyor. I D'si renk olan elementleri okuyor. Ve şuradaki değerler de bizim database'imizdeki değerlere, şuradaki rank'in aldığı değerlere göre değişecek. Mesela buna da diyelim ki items diyelim, bu uyduralım mesela. Items diye bir tane artık tablom var. İçine bir şeyler ekleyelim mesela. Item bir diyelim hadi. Renk sıfır, sıfır kalsın. Item iki, renk bir. Item üç, renk iki. Ee, item dört, renk dört. Pardon, renk üç olsun. Tamam. Hadi bir tane daha ekleyelim. Item beş olsun. Item beş. Renk de dört olacaktır. Evet. Bu tab bu verileri ilk olarak burada sıralatmaya bakacağız. Ondan sonra şurada sıralattıralım. Ondan sonra gerekli işlemleri değiştirmeyi, yani değiştirdiğimiz zaman database'e yazdırma işlemini yapacağız. Peki ilk olarak yapmamız gereken şey bizim database'e bağlanma işlemimiz değil mi? O zaman database'e bağlanmak için ne yapacaktık? P D O'yu kullanarak biz rahatlıkla bağlanabiliyoruz. Şöyle sıralama diyelim. Bunun için tabii ki de burada index H T M L değil de artık bunun ismini değiştirelim. Index P H P olsun. Tamam.
Index P H P'yi oluşturduk. Şurada artık database'e başlayıp kodlarımızı yazmaya, yani database'e oluş-, database'e bağlanıp kodlarımızı yazmaya başlayalım. D B diyorduk. Sonra ne diyorduk? New diyorduk? P D O diyorduk. P D O dedikten sonra bu içine bir, iki ve üç tane parametre alıyordu. Bu parametrelerden biri, yani bunun son ikisi kullanıcı adı ve şifreydi. Bize nedir? Root'un şifresi yok. Ee, bende hiç olmazsa yok. Nereye bağlanacağım? MySQL'e ba-, MySQL'e bağlanacağım. Daha sonra hostum neresi? Nerede benim bu MySQL server'ım? Benim lokal hostumda, sizin de orada olabilir ya da olmayabilir. Database name'im D B name. Neydi D B name'imiz? Ee, sortable'dı. Sortable'dı. Ve başka istersek karakter seti ayarlarız. Buradan U T F sekiz olarak bağlantıyı sağlarız. Tabi bunu istersek try catch yapısı içerisinde yazarsak hata verirse diye ona göre şunu şöyle alalım. Hop, pardon. Deriz ki catch, eğer bir hata varsa, nedir bu hata varsa P D O exception adında bir tane error yakala. Error değişkeni oluştur ve buradan da get message diyerek hata varsa bunu getir. Şimdi buna bağlanmazsa zaten hatayı alacağız demektir. Hemen çalıştırıyorum. Bakın herhangi bir sıkıntı yok. Demek ki veri tabanımıza başarılı bir şekilde bağlantıyı sağlayabildik. O zaman şuradaki değerleri oradan alalım hemen. Dolar rows diyorum. Rows diyorum. Dolar D B direkt basit bir query atıyorum. Burada diyorum ki select yıldız from items dedim. Ve bunları bana associate şeklinde, yani, e, alan ismi, column name ve değeri şeklinde getirmesini istediğim için fetch yaparken P D O'dan fetch assoc yapıyorum. Bu. Daha sonradan bunu şöyle gelelim şuraya. P H P for each ile buradaki döngüden burada gelen bana rows'la gelen değerleri burada yazdırma işlemini yapıyorum. Rows as dolar row ve burada bir tanesi kalsın. Tak tak tak. Şunu sildim. Bunlar hep daha önceki P D O derslerinden bildiğimiz şeyler olduğu için böyle çok fazla açıklama yaparak gitmek istemiyorum. Ondan dolayı hızlı gidelim diyorum. Tabii bu arkadaş niye bize bağırdı burada? Ha, niye bağırdı? Çünkü şurada şunu açmadık. Tamam. Şimdi hiçbir şey yapmadan çalıştırdığımızda bakın beş tane bundan geldi. Tabii beş tane gelmesinin sebebi ben burada değeri değiştirmedim. Diyorum ki burada P H P echo dolar row'dan git. Pardon, CodeIgniter'a gitti aklımız. Diyoruz ki neydi? Ee, title. Title'ı getir arkadaş diyoruz. Title ne yapacak? Buradaki kayıttan, kayıt, kayıttan title sütununu çekecek o satırdan. Bana buraya yazacak. Gördüğünüz gibi item bir, item iki, item üç, item dört, item beş diye geldi. Güzel.
Tabii bunu bir de sıralayalım isterseniz. Order by nedir mesela? Rank ascending. Artan sırada order rank'e göre sırala. Bu şekilde gelecek yani. Bakalım. Herhangi bir değişiklik olmamasını bekliyoruz zaten. Ya da mesela descending deseydik tersten gelecekti. Şöyle yapalım. Yenilediğimde hop tersten aldı. Şimdi ascending olarak kalsın. Güzel. Şimdi baktığımız zaman li rank ne demiştik? Şurası bizim I D'mizi verecek. O zaman yani şöyle bir şey. Ben burada rank bir dediğim zaman bu aslında bir numaralı I D'nin değeri oluyor. Şuradaki sırası. Yani bu birinci sırada olduğu zaman I D'si bir olan eleman birinci sırada. Bir tane de alttaki I D'si iki ise I D'si iki olan eleman ikinci sırada gibi. O yüzden benim şuradaki değerim benim I D'me tekabül etmesi lazım. Burada da diyeceğim ki base U R L geldi yine CodeIgniter'dan. Diyorum ki I D'si şöyle yapalım. Evet. I D'yi bana burada göster. Hatta şimdi bakalım ne olmuş. Yeniledim. Sağ tıklayalım. İncele diyelim. Bakın ben burada içeriden göremiyorum. Heh. Gördüğünüz gibi renk bir, renk iki, renk üç, renk dört, renk beş şeklinde geldi. Başarılı bir şekilde bunları getirdi. Bunlar da I D'si. Yani mesela ben şurada bir tanesinin I D'sini mesela sallıyorum. altı yapsam. Ee, yenileyelim sayfayı. Gördüğünüz gibi burada renk altı olarak değer kazandı. Tamam. Şimdi asıl kısma geldi sıra. Ben bunu yenilediğimde kardeşim bu nasıl ee, bana burada kalmasını sağlatacak diye düşünelim. Bakalım. Bunun için bunun yani bu kütüphanenin şeyleri var. Hmm, metotları var. Diyoruz ki sortable elementinde, yani class'ı sortable olan elementte on metoduyla bunu yapacağım. Daha sonradan ek, e, bir şey eklenirse yine bu geçerli olsun diye sort update diye bir tane fonksiyon şeyi var, metodu var. Sort update metodu tetiklendiği zaman, yani değişiklik yapıldığı anda demek. Ben sürükledim, bıraktığım anda da ne olacak diye. Bu iki tane parametre alıyor ama biz bunları kullanmayacağız ama yine de bunları yazalım ki bilinsin. Şimdi yapıldığı anda bakalım ne olacak onu bir görelim. Şöyle yenileyelim. Bakın bıraktığım anda bana alert'ü direkt verdi. Bıraktığım anda bana alert'ü direkt verdi. Bir saniye arkadaşlar, videoyu böleceğim, hemen geliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi ben bunu değiştirdiğim anda gördüğünüz gibi bir şey, bir olay tetikleniyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi Benim ilk olarak neye ihtiyacım var? Ben bunu yaptığım anda, değerini değiştirdiğim anda, bakın buradaki sıralamayı gördünüz mü? Değişti. Şuradaki sıralamayı bana verebilecek bir değere ihtiyacım var. Yani son sıralama nedir diye bir değere ihtiyacım var. İşte bunu yapabilmek için bizim elim, bize sunduğu birkaç tane özellik var. Birincisi serialize metodunu kullanarak yapacağız bunu. Şöyle ki bu değişiklik geçerli olduğu anda biz diyoruz ki bir tane değişken oluşturalım. Var data dolar diyorum. Dolar this, yani bu sıralanacak elemanlar içerisinde sortable serialize. Sortable olduğu anda demek bu ne olacak? Serialize yapacak. Yani son değişiklikleri bana e, bir get metodu düşünün. Nasıl get metodunda değişkenleri yazarken e, sallıyorum işte marka eşittir A B C, işte şöyle bir şey. Sonra bir sonraki eleman nerede o? Bir sonraki eleman işte model eşittir iki bin on işte üç gibi böyle veriyordu. O da aynı şekilde bu değerde bize sonuç üretecek. Peki şimdi biz bunu P H P ile nasıl ee, entegre edeceğiz? İşte olay burada başlıyor. Şimdi P H P ile entegre etmemizin tek yolu post yapmak jQuery'den. Şurada bir tane sort diye P H P dosyası oluşturuyorum. Burada bunda da tabii ki de neye bağlanacak? Yani bir veri tabanı işlemi yapacağız burada da. Buna bağlanacağız. Yani MySQL'e bağlanmamız gerekiyor. Ama öncesinde ilk olarak bir postumuzu yazalım şuraya. Post işlemini yazalım. Neredeyim ben? Şuradayız. Evet. Diyoruz ki dolar post. Post işlemini yap. Birinci parametre U R L. İkinci parametre değerler. Üçüncü parametre gerçekleştiği zaman bu işlem çalıştırılacak fonksiyon varsa. Response yapalım. Buradan ben şu U R L'deki dosyayı çağırdığım zaman eğer ekrana bir şey yazdırıyorsam o U R L'de, yani o bir P H P dosyası, ekrana yazdırdığım herhangi bir şey, echo olur, print olabilir. Yani ekrana bir veri basma komutu kullandığım anda o, o bu U R L'deki dosyadan bana bir return olmuş demektir. Bu return de buradaki response adlı değişkene aktarılır ve ben bununla istediğimi yaparım. Şimdi ben oradan ne geldiğini görmek açısından burada response diye bunu yazdırmak istiyorum. Tamam. O zaman devam edelim. U R L ne peki? U R L bizim aslında localhost'umuzdaki U R L. Yani şu H T T P localhost sıralama ve neydi? Ee, sort nokta P H P dosyasına aktarım yap. Yani post işlemini yap. U R L. Peki ne göndereceğim? Datayı göndereceğim tabii ki de. Datayı gönder. Bu.
Tamam, başka bir şey istemiyorum. Peki sort'a gittik. İlk olarak ne demiştik? Şurayı kapatabiliriz şimdilik. Az sonra işimiz var. İlk olarak bir datayı bir alalım bakalım. Ne geliyor, ne gidiyor onu bir görelim. Post işlemiyle bana ne gelmesini bekliyorum ben? Data diye bir değişkenin gelmesini bekliyorum. Peki o değişken gerçekten geliyor mu? Bakalım print ya da echo ile yazdıralım. Yani şu hadi echo yapalım bakalım ne olacak. Bir şey geldi mi gelmedi mi onu bir görelim. Ben buradan gördüğünüz gibi echo ile datayı yazdırdım. Daha sonra şu dosya ne oldu? Burada şu dosyayı çağırdım. Dosyaya geldim. Post ile veri geldi. Data aldım. Onu ekrana bastırdım, yazdırdım. Buradan yani başka bir kod kalmadı. Geriye döndü. Geriye nerede döndü? Çağrıldığı yere. Çağrıldığı yer neredeydi? Burada. Orada geri döndürülen değer response değişkenin içerisine aktarıldı. Bu da alert ile ekrana yazdırıldı gibi gözüküyor şu an. Bakacağız ne? Yeniledik. Yenilediğim zaman bakın ne geldi? Rank iki, rank bir, rank altı, rank mesela dört, rank beş. Hmm, bakıyorum bu benim için çok anlamsız bir veri gibi geldi. Yani sıralama değişti aslında. Bakın item iki, iki, birinci sırada bir, bir. Son değeri verdi. Ama bu benim pek işime yaramıyor. Bir dizi var burada ve benim bunu çözmem lazım. İşte bir string'i dizi şeklindeyse eğer bu dizi string, bunu dizi haline çevirebilmek istiyorsam, hiyerarşisi string e, diziye benziyorsa bunu çevirmek istiyorsam parse etmek için kullandığımız bir komut var. Parse string. Burada diyorum ki data değişkenini git, e, buna da str diyelim mesela. Bu şöyle bir değişken kullanımı var. Buradan gelen metni buraya yaz. Şunu şuraya yapıştırayım hatta data değil de. Ay pardon. Parse string yap, bunu parse et, çözümle ve burada oluşturduğun değeri string isimli, str isimli artık array yani artık bu. Ee, ya da sıralama diyelim hadi buna biz. Sıralama. Evet. Sıralama isimli değişkenin içerisine aktar. Hemen şunu yazdıralım. Ki buradan bir array döneceği için bizim bunu kullanmamız artık çok mümkün değil. Bunun yerine print r kullanacağız. Bakalım aynı şekilde verdiğimizde ne olacak? Mesela dördü bir ile ikinin arasına aldım. Bakın ne oldu. dördün I D'si birmiş. Ee, peki pardon dördün sıralaması birmiş. I D'si dörtmüş. Bakın doğru. Biz üçü değiştirmiştik. Bakın üçün üç numaralı sırada, yani şu sıfırsa şu üç numaralı sıradaki elemanın I D'si altıymış. Mesela item beşin I D'si neydi? beşti. Ee, sıralaması en sonda. Bakıyoruz altın I D'li altı, I D'si altı olan kaydın kaydı en üstte alalım bakalım. Sıfırıncı sırada altı olsun mesela. Şuydu. Yukarıya aldım. Bakın sıfırıncı sırada altıncı altı nolu kayıt var. He, o zaman bakalım. Sağ taraf benim I D'mi veriyor. Peki bunlar nereden geliyor? Hatırlayacaksınız, az önce yapmıştık. Şuradan. Ne demiştik? Bu arkadaş biz burada sortable dediğimiz class'ta bunun altın child elemanlarına bakıyor, child'larına bakıyor ve rank isimli bir I D arıyor. Rank tire. Tireden sonraki değer bunun I D'sini veriyor. Database'deki I D'si bize geliyor. İşte burada görüyoruz o zaman. I D'si işte burada altı buradan geliyor. iki buradan geliyor. Çok güzel. Peki ben o zaman şöyle bir update yapsam. Şunların bütün sıralamalarını değiştirsem tekrardan. Sıfırıncı işte altıncı eleman şu olsun. Birinci eleman şu olsun. ikinci eleman şu olsun. Renk değerlerini şununla değiştirsem. I D'si de şu olsa. Update yapacağım sadece. Ondan sonra yeniden yeni başlattığımda aslında ona göre sıralayacağını tahmin ediyoruz. Sort'u çalıştıralım bakalım. Print sıralama. Güzel. Peki sıralama içerisinde orada dikkatimizi çekecek şöyle bir şey var. Sıralama içerisinde ee, neredeydi o? Şuradaydı. Sıralama içerisinde dikkatimizi çekmesi gereken bir şey var. Bakın. Aa, ha, kapattım ben değil mi onu? Tabii kapattık. Yenileyelim bir daha. Ha, gerçi yenilemeye gerek yoktu. Yeni değiştirdim. Bakın array'in içerisinde rank var. Yani bir array, bir de onun içinde array var. İlk olarak onu bir elde edelim. Sıralama dedik ya. Dolar rank diyorum. Dolar sıralamanın içerisindeki rank isimli indisi bize atacak bu arkadaş. Bir print daha yapalım. Sadece rank'i alalım yani. Orada sıralama değil de şimdi fark anlayacaksınız. Şuraya iyi bakın. Şimdi değiştirdim. Arka tarafı bastım. Bakın direkt array geldi. Bunu for each ile dönmemiz çok daha kolay olduğu için bunu böyle yaptım. Şimdi o zaman for each ile bir döngü kuralım. Haydi bakalım. Each, for each dolar rank as dolar mesela dedim item. Tamam. Şimdi update işlemini yapacağımız yere geliyoruz. Try'ı kapattım. Peki update işlemini nasıl yapıyorduk hatırlıyor musunuz? Şöyle yapalım. Dolar update dedim. Ne yapacaktım? Dolar D B'de bir prepare yapacağım. Prepare yaptığımda ne olacak? Update update şöyle biraz daha yaklaştıralım. Update arkadaşım, nereye gidiyorum? Update neyi update edeceğim ben? Hangi tabloydu? Items tablosunu. Ne yaptıracaktım? Set diyeceğim. Neyi set ediyorum ben? Rank kısmını. Ve buna bir tane eşittir neye tekabül edecek? Rank diye bir tane alias'a denk gelecek. Ve şart şu. I D'si bizim az sonra belirteceğimiz I D'ye denk ise bu işlemi yap. Tamam, güzel. Peki bu işlemi nasıl yaptıracağım? Diyorum ki query, aslında şunu şuradan alalım da buna query diyelim.
Dolar query. O nasıl query ya? Query dedim. Daha sonradan şimdi diyorum ki update eşittir dolar query'de ne yapacaksın? Ne yapacaktık? Execute yapacağız. Ama buraya ne vermemiz lazım bizim? Bir tane array vermemiz lazım ki şuradaki aliasları tanımlasın. Diyorum ki kardeş, rank'i hangi değer olacak? Bizim item'dan gelen elemanımız. Acaba item'dan gelen elemanımız mı? Key value değeri var aslında orada. Şöyle diyelim. Şunu ekrana bir bastıralım. Hatta var mı aslında? Ah, gitti tabi. Şöyle yapalım. Echo echo dolar item diyelim, bakalım bize ne verecek. Şöyle bakalım ne olacak. Yeniledim. Tıkladım. iki bir altı dört beş. iki doğru, bir doğru. Bu altı idi. altı dört beş. Tamam. I D'ler elimde. Fakat sıralama yok. Ya sıralamayı alabilmem için demek ki buna bir tane daha şey ekleyeceğim şuradan. Hatırlıyor musunuz bunu? Dolar s ne diyecektim? Bir de key diyecektim. Bu kadar. Aslında buna da item değil de buna da e, tamam item kalsın. I D diyelim buna. I D diyelim. Heh, karışmasın ortalık. Bir de buna şey yapalım. I D'ler elimizde. I D'ler ve yanında da şimdiki sıralaması olsun. Dolar key. Yeniledim. Şöyle. Bakalım ne olacak. Değiştirdim. Bakın iki, sıfırıncı eleman ikide. Birinci eleman birde. Birinci sırada yani. İkinci eleman altıda. Yani altıda derken tam tersini yapacaktık aslında. Şu sıralama olacaktı. Ben yanlış yaptım herhalde ya. Pardon. Ki şurada olacak. Şurada. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Orayı karıştırdım. Şöyle bir daha yenileyelim sayfayı. Bakalım mesela üçü çıkarttım. altı nolu I D'nin yeri sıfırıncı sırada. bir nolu I D'nin yeri birinci sırada. iki nolu I D'nin yeri ikinci sırada gibi gibi devam ediyor. dört numaralı I D'nin yeri üçüncü sırada. sıfır, bir, iki, üç gördüğünüz gibi öyle. Tamam. O zaman ben şimdi kolaylıkla şu sorgularımı, cümlelerimi yapabilirim. Rank item dedim. Item değil de artık ne olacak? K olacak. Bu buna denk gelecek. Dolar değil pardon. I D de neye tekabül edecek? I D'ye tekabül edecek. Ben bunu bu şekilde çalıştırdığım anda bu arkadaş bunu her eleman için update olarak değiştirecek. Tabii bu çok böyle e, efficiency bir durum değil. Yani şöyle bin tanelik bir kayıt olunca bin tane sorgu demek. Bunun için farklı bir şey daha yapabiliriz. Evet. Bu şekilde kayıt, kaydını gerçekleştireceğiz. Peki. Hadi bakalım. Nedir? Yeniledim. Şu an mesela üçü şuraya aktardım. Herhangi bir hata ver, şeye vermedi bana. Çıktı verdi. Yenilediğimde bakın üç burada kaldı. Şuradaki şeyi kaldıralım.
Aa, alert'ü. Evet. Bir daha yeniledim sayfayı. dördü şuraya aldım. üç, dört, bir, iki oldu. Yeniledim. Bakın üç, dört, bir, iki, iki, beş diye kaldı. Database'i de bir inceleyelim. Yeniledim. Bakın artık veriler değişmeye başladı. beşi yukarıya aldım. üç, beş, dört, bir gibi oldu. Yeniliyorum. Bakın bu sefer üç, sıfır oldu. Gayet başarılı bir şekilde artık yerleri değişmeye başladı. Sortable bu kadar. Yani daha bir sürü özelliği var. Ee, burada siteden isterseniz bakabilirsiniz. A P I Documentation'da çok güzel özellikleri falan var. Ee, metotları gayet iyi, başarılı. Bunu kurcalayıp birazcık daha pekiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, bu derslik bu kadar. Güzel bir uygulama olduğuna inanıyorum. İnşallah, umarım anlaşılır olmuştur. Eğer anlaşılır değilse bana lütfen yazın, ee, videonun altından. Ben de bunu tekrardan sorularınızı cevaplamaya çalışayım. Ee, ayrıca bunun bir de Codeigniter ile nasıl yapıldığını, ee, dair bir video çekeceğim. Aynı verileri kullanarak. Evet. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.